Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Borsa neden baskılanıyor? Dikkat ederseniz 9400 seviyesine doğru bir hareket olunca hemen tak diye oradan aşağı doğru tekrar indiriyorlar bizi. Neyse ki önemli orta vadeli destek 9000 seviyesinin üzerindeyiz. Ekonomi politikaları hala sıkılaşma şeklinde devam ediyor. Merkez Bankası sıkı para politikasını uyguluyor ama faiz arttırımlarında artık bir duraksama var. Peki borsa neden baskılanıyor dersek arkadaşlar, benim şahsi düşüncem artık mevduat faizleri borsaya baskı oluşturmaya başladı diyebilirim ben. Çünkü öncesinde %40, %45 seviyelerinde olan mevduat faizleri şimdi %50 üzerlerine kadar sıçramış durumda ve seçimden sonra da bunun daha da yukarı yönlü hareketleneceği beklentisi var arkadaşlar. Dolayısıyla da herkes risksiz bir kazancı sıcak baktığı için de ne oluyor? Seçim sonucunu görmek istiyor. Hani seçimden sonra Merkez Bankası tekrar sıkılaşma politikasına devam edecek mi kaldığı yerden? Şimdi nasıl ki sabit bırakıyorsa faizler artık indirme veya arttırma gitmiyorsa, hani diyorlar ki şimdi seçim var, belki de bir duraksama yaptı. Seçimden sonra tekrar bu Merkez Bankası faiz arttırımına devam edecek beklentisi. Ben bazen analistleri, ekonomistleri dinliyorum. Onlar da bunu dillendiriyorlar arkadaşlar. Yani diyorlar ki muhtemelen diyorlar bir iki faiz arttırımı da olabilir diyorlar. İşte dolar TL'nin güçlenmesinden bahsediliyor. Enflasyonun hala, hala yukarı yönlü revize edildiği söyleniyor. Ve dolayısıyla da tabii ki piyasaları rahatlatacak adımların hemen gelmeyeceği söylentileri ortalıkta dolaşıyor arkadaşlar. Sürekli dillendiriliyor. Şimdi bizim için önemli olan 9400 seviyesiydi. Ben şimdi grafikte de göstereceğim bunu. Yani şunu söylemeliyim ki bu faiz indirimleri gelmediği sürece bu faiz arttırımı, mevduat faizi beklentileri, yukarı yönlü beklentiler devam ettiği sürece bu mevduat faizler arkadaşlar tabii ki borsayı baskılamaya devam edecektir. Çünkü ne oluyor? Oradan bir para kayışı olmuş oluyor. Tabii ki bu da ne oluyor? Borsalarda, hisselerde satış getiriyor. Yabancıları tedirgin ediyor. İşte en önemlisi bu. Çünkü önümüzde bir seçim var ve yabancılar da bu seçimin sonucunu görmek isterler. Seçim demek zaten belirsizlik demektir. Ve belirsizlik ortamı oluştuğu zaman da tabii ki bu da ne oluyor? Ya yatay bir bantta fiyatlanmaya başlıyor ya da aşağı yönlü bir fiyatlanmaya neden olabiliyor.
Bunlar belirsizlikler risk olarak algılanıyor. İşte bu risk algısı da olduğu sürece arkadaşlar baskılanmaya devam edebiliriz. Ancak şu var ki belki kısa vadeli bir düzeltme süreci olabilir ama orta vadede baktığımızda yukarı yönlü trend devam ediyor. Nasıl derseniz biz en son 8900 üzerindeydik. 9000 üzerlerine gittik ve 9400 zirvesini denedik arkadaşlar. Biz yani 8900, 9000 üzerlerinde kaldığımız sürece arkadaşlar trend bozuldu diyemeyiz. Çünkü orta vadeli hareketler, orta vadeli trendler kısa vadeli trendlerden daha önemlidir diye düşünüyorum. 2000 9200 seviyesi iyiydi bizim için. Yani eğer oradan 9400'e bir sıçrama yapsaydık tabii ki olumlu olacaktı bu. Ama olmadı. Ve baskılanmanın nedenini de ben az çok anlayabiliyorum. Dediğim gibi benim kendi şahsi görüşüm mevduat faizlerinin hala yukarı yönlü hareketini sürdürmesi. Bu da tabii ki borsaya para girişini kısıtlıyor sevgili dostlar. Seçim var. Seçimin sonucunu piyasalarda görmek isteyecek. Piyasalar bunu belirsizlik olarak algılıyor. Şimdi grafiğimize bakalım ve ben grafiğimizde size önemli bölgeleri göstereyim. Nereleri tehlikeli, nerelerde tutunursak yolumuza tekrar devam ederiz. Bunu size şimdi göstereyim.
Evet arkadaşlar, ben güncel grafiğimi açtığımda şöyle kısa vadeli bir grafikle başladım. <clears throat> Çünkü gördüğünüz gibi bu orta vadeli bir trendimiz ve orta vadeli trendimiz hala yukarı yönlü gücünü koruyor. Herhangi bir kırılma yok. En altta orta vadeli işte o 8900 9000'ler önemli dedik ya, onun üzerinde kapanışlar önemli dedik ya, biz hala onun üzerindeyiz. Yani burada trend bozuldu diyemeyiz. Burada panik başladı diyemeyiz arkadaşlar. Ama bunlar kısa vadeli düzeltmelerdir ve normaldir. Şimdi bizim için önemli olan işte şurası. Onu da hemen gösteriyorum. Evet, 9400 bölgesidir arkadaşlar. Biz buraların üzeri kapanış yaparsak dedik yeni bir başlangıcın habercisi olur dedik. Sırasıyla 9600 sonra da 10.000'li seviyeler diye gidecektik. Ama ne oldu? 2 gündür bir aşağı yönlü satış var. Dikkat ederseniz bakın pazartesi başlamışız. Pazartesi, salı aynı şekilde devam ediyoruz.
Yani iki gündür biz eksi kapatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şu bölgeyi takip edeceğiz. 9000 seviyesi bizim için önemli. 9000 seviyesi kırılırsa ne olur? 9000 seviyesi kırılırsa arkadaşlar orta vadeli trendde artık bozulmalar gözlenmeye başlar. Ve daha da aşağısında 8900'lere tekrar gelirsek arkadaşlar ne olur? Orada artık insanlar paniklemeye başlar. Artık yükselişin son bulduğu beklentisine girerler. Altın tarafı var. Altın tarafına da bakmak istiyorum. Çünkü altın da son zamanlarda artık güçlenmeye başladı. Bir ara düzeltme yaptı. Sonra düzeltmeden sonra tekrar yönünü yukarı çevirdi. Bunda da işte gördüğünüz gibi şurada bir kırılım olmuş. Yani 1700 civarları. Sonra 1926 civarlarına doğru gelmiş. Şimdi de en sonda 2030 seviyesine doğru 35 seviyesine gelmiş durumda arkadaşlar. Altın orta vadeli ve kısa vadeli yükselişini sürdürüyor diyebiliriz. Evet. Bitcoin tarafına bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi BTC'de de güçlenme devam ediyor. Orta vadeli, kısa vadeli, uzun vadeli yukarı yönlü hareketini sürdürüyor Bitcoin. Şu anda 56.740 civarında. Şurada dedik ki biz 41 seviyelerinde, 42 bin seviyelerinde eğer tekrar 38 bin aşağılarına gelirse dedik, trend aşağı dönebilir dedik. 32 bine kadar bir düzeltme olabilir dedik. Eğer dedik 43 bin üzerlerine bir hareket olursa dedik, bu da artık 50'li seviyeleri hedefler dedik arkadaşlar. Hakikaten de öyle oldu. Şimdi 56.740 seviyelerinde Bitcoin gücünü koruyor ve güçlü bir trend. Hacimler güçlü. Yukarı yönlü hareketini devam ediyor. Model portföy hisseleri var. Model portföy hisseleri de bu sıralar kısa vadede yatay bir banda girmiş durumda. Onlar da şu anda trend bozuldu diyemeyiz. Onlar da şu anda her ne kadar kısa vadeli satışlar olsa da bunlar belki de dediğim gibi muhtemelen seçim belirsizliği nedeniyle olan satışlar olabilir. Seçimden sonrası daha önemli olacak.
Ben şöyle düşünüyorum. Seçimden sonrası bizim için daha önemli olacak. Çünkü yolumuz daha net olacak arkadaşlar. Hani biz Daha iyi bir ekonomiye kavuşmak için daha iyi, daha olumlu politikalar uygulayacak mıyız? Yoksa evet buraya kadar artık bu iş deyip tekrar yine eski tas, eski hamam diye bir uygulamaya tekrar dönecek miyiz? Bunu takip etmek gerekir. Piyasalar çünkü bunlara bakıyor. Yabancı kurum raporları da özellikle bu yönde. Türkiye yine eski politikalara mı dönecek yoksa gerçekten ekonomiyi güçlendirmek için sıkı adımlara devam edecek mi diye onlar da sorgulayıp duruyorlar arkadaşlar. İşte önümüzde de bir seçim var. Seçimden sonra da sürecin nasıl olacağı bizim için daha önemli olacak. O zaman bir bakıma bakmışız ki piyasalarda artık belirsizlik gitmiş. Eğer piyasaların da istediği, sevdiği adımlar atılırsa tabii ki yukarı yönlü hareketlerde devam edecek diyebiliriz. Bu videomuzda bu kadar. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.